Merhaba arkadaşlar, hatırlarsınız. Dün bir video çekmiştim. Onun ikinci bölümünü çekiyorum şimdi. Hadi bakalım. Zoru bir türlü geçemiyoruz. Çok zor bir oyun. Arkadaşlar biraz hızlı olsalar çok güzel olacak. Gidelim öyle. Orada frene bassam da şey oluyordu. Neyse. Ben hep nedense buradan gidiyorum arkadaşlar. Gecesi aha reklam geldi. Evet arkadaşlar. Hadi ah be. Neyse gidelim şöyle. İyi gidelim. İyi gidiyoruz. Ya bak arkadaşlar, ben oradan gitsem onu çarpacaktım. Frene bastım, o çarptı. Arkadaşlar bu videoya 2 like gelirse bu bölümün ikinci bölümünü çekeceğim arkadaşlar. Ha bu arada Kurban Bayramınız mübarek olsun. Hepinize hayırlı bayramlar. Bana biraz hiç hayırlı olmadı ama. Neyse. Uf. Lan. Abi yine mi reklam? Evet. Ya bu nasıl oyun Allah aşkına ya. Burada durmanın ne anlamı var? Ha, ne anlamı var? Söylesene. Hay Allah. Bu nasıl oyun ya?
Neyse. Yavaşlığa bakın arkadaşlar. Kaplumbağadan bile yavaş ya. Bence biz kolay yapalım. Ah be mis. Güzel trafik işte. Ben bu trafikte olsam şu an ölmüştüm. Hay Allah. Bence hiç alakası yok bu kolay zor. Neyse bir tur daha atıyor işte. Ne atlattık. Orada gitsem yine çarpacaktım. Başım ağrıyor ya. 1000 lira. Abi çok pahalı. Benim için ben zor gerek. Allah bilir burada kaç kez dönmem lazım. Reklam geliyor abi. Bu reklamı da atlatmayı başardık arkadaşlar. Zor yapacağım. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Ama abi trafik çok büyük. Adı üstünde zor. Trafik tabii ki büyük olacak. Benden hızlı bunlar ya. Evet, geçtik geçtik. Hay Allah. Yok abi, yok yok. Sadece böyle dur. Tövbe estağfurullah. Yine reklam. Evet arkadaşlar, videom buraya kadardı. Hepinizi seviyorum. Bay bay.